İstanbul İşletme Fakültesine. O yıllarda borsa üzerine eğitim yoktu. Bununla ilgili çok detaylı sınavdı, eğitimdi gibi bir takım şeyler gelişmiş değildi. Ben staj yapmaya çok önem verdim. Bizim üniversitede staj zorunlu olmamasına rağmen çeşitli kurumlarda, aracı kurum ve banka kurumlarında staj yaptım. Ama bunun yanında da 2002 yılında o sıra ben iş yatırım menkul değerlerde bırakırken SPK sınavları ilk defa çıkmıştı. Ve daha ne not vardı ne sınav detayları vardı. Üniversite kitaplarından biz detayları araştırarak çalışmıştık. Ve o sınavları o tarihlerde vermiştik. Arkadaşlara bu alanla ilgilenecek arkadaşlara tavsiyem olabildiğince üniversite ortamında staj yapmalarını öneririm yaz aylarında. Bunun ötesinde de SPK sınavları artık bu alanda çalışacak kişiler için zorunlu hale getirildi. Olabildiğince SPK lisanslama sınavlarına ağırlık vererek bu sınavları almalarını öneririm.
Çok güzel. Son olarak tek bir sorum daha kaldı. Finans piyasalarını anlatmak istersen nasıl anlatmak istersin? Yani hangi kelimeleri kullanırsın?
Finansal piyasalar dediğimizde hele Türkiye ama genelinde de global anlamda baktığımızda çok hızlı, heyecanlı ve anlık kelimelerini kullanmak isterim. Tabii ki Türkiye piyasalarına baktığınızda daha hala gelişmekte olan bir piyasayız ve her türlü haber akışında ani tepkiler veren piyasayı yaşıyoruz. Önümüzde daha yol kat edeceğimiz bayağı dönem var. Ama sevindirici noktalar görülüyor ki artık hani vadeli piyasalar olsun, future piyasaları, forex piyasaları bayağı ilerlemiş durumdayız. Heyecanlı, bu piyasada çalışmak isteyen arkadaşların hani bu hareketliliğe, bu heyecanlı iş hayatına eğer isterlerse, bu karakterlerdelerse yapabileceklerine inanıyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum.
Hoşça kalın.